Valondova bölgesinin bereketli topraklarından merhabalar. Bu bölgenin iklimiyle Ege bölgesinin iklimini ben çok benzetmiştim. Ürün çeşitliliği de yine aynı şekilde çok fazla. Narların güzelliği ya Rabbi. Buralardan göçler çok çok fazla olmuş. Köylerin çok ıssızlaştığı ve yalnızlaştığı dönemler olmuş. Biraz daha kendini toparlıyor yavaş yavaş. İstatistik verilerine göre Makedonya Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye göç edenler kitlevi göçü 1952-1960 yılları arasındadır. Bunlar da geneldeki gruba ayrılıyor. Türkiye'ye göç etmek amacıyla Makedonya'ya gelen Müslüman ahali göç etmeden önce konuştuğu diller Boşnakça konuşanlar var, Arnavutça konuşanlar var. Makedonya'da yaşayan Türk ahali de göç etmeden önce konuştuğu diller var. Türkçe konuşanlar var, Makedonca konuşanlar var. Göçle ilgili kaynak taraması yaptığımızda Bulgaristan göçünden, Yunanistan mübadelesinden de çok bahsediliyor. Bunlarla ilgili araştırma yapmak, bilgi toplamak da çok isterim. O bölgelerde bulunduğumuzda çeşitli çekimler yaptık ama herhangi bir soydaşımızla bu konuyla ilgili Yunanistan'da konuşmadık. Bulgaristan'da özellikle Naim filminden sonra insanların tekrardan dikkatini çekti. Çünkü o konu yeni nesil tarafından unutulmuştu.